Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna Vegas Gangster maceralarımızın yedinci bölümünde Chapter ikide ikinci bölümde
Hey, Jason. I'm, I'm glad you're here.
Everything okay, Ben?
This is probably my last day alive, so uh, I just want to state for the official, on the record and such, that, uh, Frank did wrong by you.
yeni bir görev temizlikle Benny'nin göreviyle hepiniz hoş geldiniz. Suit giydim abi. Suit falan gelmiş oyuna. Çok acayip bir oyun. Siz altıncı bölümü izlediniz. Perşembe günü olması lazım.
What are you talking about?
Bugün cumartesi.
Last day alive.
Tabii ben arka arkaya iki buçuk saat sonrasında çekiyorum.
Frank told me to hit up some supply drops and stashes, right?
iki buçuk saat önce altıncı bölümün kaydını tamamladım.
From some of the other families and outfits running around Vegas.
Sonra grind'e devam ettim. iki buçuk saattir deli gibi kent noktası alıyorum.
So I got a guy following their couriers.
Bir sürü görev yapıyorum. Para kazanıyorum vesaire.
Problem is that if my guy's tailing the couriers, no one's actually picking up what they're dropping off.
Bu suite de bedava geldi o arada. Dedim ki bir giyeyim. Hızlıymış. Ne kadar hızlıymış görelim. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz.
Don't worry, Ben. I'll help you out.
Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
You're the best. I'll text you the locations.
Bunu her bölüm başında söylemek gerekiyor. Çünkü insanlar unutkan varlıklar ve oo, bir şey söyleyeceğim. Bayağı hızlı bu arada. Bu ne oğlum? Bayağı hızlı. Arabadan daha hızlı gidebilirim bu arada. Ama araba önemli. Hadi bakalım mahalleye giderek bölümü açıyoruz efendim. Hoş geldiniz. Ha, üç tane kasa ele geçireceğiz. Tamam ya, bunu direkt editlerim abi. Kasaların üzerinden geçtiğimizde ele geçirmiş oluyoruz. Arabayı patlatmadan. Bir tanesini ör- örnek olarak göstereyim diyeceğim de. Abi geliyoruz böyle. Zınk bitti. Bunu üç kere yapacağız. Bu kadar. Bu kadar basit görev. Okey. Şimdi Benny'e döneceğiz. Sonunda araçta ne yaptı netti o? Tamiri bastı anasını satayım. Şimdi Benny'e gideceğiz ve görev bitireceğiz.
Jay, seriously, thanks. I won't forget this.
Sure, Ben.
Araçlar bile bu arada normal hızının üstüne çıktı. Çünkü niye? Oraya da skill basıyoruz abi. Güzel. Nice. Devam. Evet. Günün ikinci görevi parklar ve patlamalar göreviyle devam ediyoruz. Yine Benny'den. Bakalım ne olacak.
Oh, good, you made it.
Benny'den devam.
Uh, come on, you drive. I, uh, I gotta finish working on something.
Arabalar da dediğim gibi bu arada ilk bölümün sonunda hızlandı. Yani ilk görevin sonunda. Çünkü niye? Skill basıyoruz abi. Yani grindlamaya devam ediyorum.
You seem nervous, Ben.
Şu an Gangstar seviyem otuz sekiz falan herhalde.
Oh, yeah, yeah, oh, I'm just trying to finish putting this thing together.
Öyle bir şeydi. kırka dayanmıştı en azından.
Ah, I'm just not great with explosives.
otuz beş kırk arasıydı. Yüksek ihtimal otuz sekiz kalmış aklımda.
Wait, what?
Belki gerçi bir önceki görevden sonra otuz dokuz olmuş olabilir.
That's a bomb? I told you, we're gonna blow up a trailer park.
Şimdi devam ediyoruz. Keşke bu arada takılmaları önlem alabilsem bu arada dostlar.
That? That thing looks like an eggplant.
Onu da söyleyeyim.
Plastic, old school.
Alamıyoruz. Ee, oyunun eskiliğinden kaynaklı.
Don't worry. I think I got it all hooked up right.
Yani ben bu telefonda çok daha yüksek
What did Frank tell you to do?
That guy you kidnapped finally spilled his beans.
grafikli, çok daha sağlam oyunlar da oynadım. Bir kısmını hatta zamanında YouTube'a da atmıştım.
So Frank tells me, Ben, you dumb shit.
Şimdi birazcık temizlik yapıyoruz YouTube'da gerçi kanalda ama
The Huevos are meeting in the Street of Dreams trailer park.
yani ben yayında bile oyun oynamıştım, öyle söyleyeyim size.
I want you to crash the party.
Fakat Vegas'ın maalesef böyle bir problemi var.
Gotcha. So I'm what?
Böyle gördüm mü duvar dayanamıyorum
Protection?
No, uh, you're like a, a diversion.
çok. <laughs> Falan öyle değişik işte.
You're gonna set up this here explosive and...
Ama yapacak bir şey yok. Hani anlık F P S düşüşleri
What? What?
It's ticking.
için lütfen kusura bakmayın.
Throw it out the window! Throw it out the window!
Wait, no.
Böyle ara sahne oldu mu da kesip atamıyorum.
It's my watch.
Ama kesip atacağım ya.
Anyway, you're gonna set this explosive on the front.
Bu arada görebiliyorum abi. Karavan Parkı'na gideceğiz.
When you trigger it, Los Huevos will be running around all startled and confused like.
Bomba yerleştireceğiz. Yerleştirelim, tamamlayalım görevi.
You take them out, right? Meanwhile, I'm sneaking the back and I'm stealing this package.
So there's a package.
Yeah, yeah, there's this package we gotta get. Supposed to lead us to whoever's supplying Los Huevos behind Frank's back or something.
Fine. Yeah.
Okay.
Demin bu arada ara sahnede birazcık kesmişimdir arkadaşlar orayı. Ee, kast sonra crash yedi oyun. Evet, bayağı mobil, mobil oyunda da crash yemedik demeyiz efendim. Arada oluyor böyle maalesef. Crash yediği için oraları kesmişimdir. Bir şey olmadı bu arada. Patlama, hani fünyeyi tetikleyemedik. Sonra biz giderken patladı fünye.
Yeah, no, uh, I'm good.
Sonra adamlar bastı etrafımıza.
Just, uh, let's go.
Hepsini vurduk abi. Bu arada geçen bölüm söylediğim görev vardı ya.
We gotta meet Frank. You drive.
Aha işte o görev bu görev abi. Zaten oynayanlar biliyordur hangi görev olduğunu, çak, çakmışlardır.
Turn the air on.
It is on.
O buymuş abi.
What's the matter with you?
Hadi götürelim bakalım belirtilen yere paketimizi.
Everything's all tight. Feels like I'm underwater.
Çünkü niye bagajımızda bir tane paket var abi.
I don't know. That's probably just the chili dogs I had for breakfast. Keep driving. I gotta ask you something.
Shoot.
You ever, like, wake up in the middle of the night and, like, feel like you, you got ghosts on all sides of you, trying to smother you with pillows and whatnot?
Hmm. Can't say I do, Ben.
I was reading this book the other day about, like, people who are connected to the spirit world and whatnot. And they got, like,
The hell was that?
huh? There's someone in the trunk.
Are you serious?
<laughs> Yeah, the package.
You didn't...
Valla speedrun tarzında çekmeseydim dinlerdim yani.
Hey, this is the place.
Ama
Stop the car.
ben daha önce dinlemiştim yani. Komik şeyler oluyor. Komik bir diyalog geçiyor orada. Beni çok sağlam adam ya.
Get out and hang back. So, hey, Jay, listen. Pop the trunk, will you?
No!
Hey, hey. Oh, oh. Whoa, whoa, whoa.
Okay, calm down, honey. You're gonna go with Mister Lester here, all right, sweetheart? You're gonna be a good girl. Ho ho! You hear that, boys? She says she's in love with me.
Kid, I need you to take a message to Vera. She either hands herself over and tells her entire crew they're under new management, or she gets her little friend's head in a box.
Az daha ittirse bu arada aracın içine giriyordum. Güzel. Tamam. Hadi bakalım. Günün üçüncü görevi aynı zamanda borcu kapatmak göreviyle beraber. Chapter üçe geçtik efendim.
Vera, I'm here.
Search the hangars.
Sonunda. Çok uzun bir chapter. Chapter iki bu arada bayağı uzun. Geçtiğimiz bölüm altı görevi yaptık. Chapter iki gerçekten uzundu bu arada. Ve baktım dediğim gibi hani beş chapter ve otuz dokuz bölümden oluşuyor oyun. Önümüzdeki chapter'lar daha kısa. İkinci chapter'ı nedense olabildiğince uzun yapmışlar. Burayı da hemen editliyorum abi. üç tane maden ocağında gideceğiz. Karen'ı arıyoruz. Bulmaya çalışacağız. Bulamayacağız tabii ki de. Doğal olarak. Evet. üç maden ocağının üç, yani maden ocağının üç kısmına da baktık. Bulamadık. Adamları öldürdük. Kaçıyoruz. Ama nasıl kaçıyoruz? Bak yani. Bir kaçışımız var. Çıldırırsın. Düz duvara tırmanıyor. Biner misin? Özürlü. Düz duvara tırmanıyor. Oyun da bu arada ölüyor arkadaşlar. Şu an bilmiyorum F P S fark ediyor musunuz ama F P S'in şu an altmışa geçtim. Ara ara yirmiye falan düşüyor F P S. Ölüyor şu an oyun. Uuu. Takılmaları falan görüyorsunuz.
No.
Acayip ya.
If they did bring her here, they're gone now.
Nefret ediyorum bu oyundan. Keşke oynamasaydım diyorum ama yaptık bir kere bir hata.
All right, listen. Meet with E-Man. He might be able to help out.
Bakalım.
All right, lay low for now. I'll be in touch.
Uzun lafın kısası görevin bu arada özeti. Karen'ı bulamadık. Bu kadar. Devam. Günün üçüncü görevi, belki de son görevi bu arada. Amerikan ordusu göreviyle devam ediyoruz efendim.
You heard about Karen.
Vera gave me the deets.
E-Man'in göreviyle.
We're gonna find the Pink Lady. We need to get all tactical and shit.
What do you mean?
This is a job for whispering wires. According to my sources, they got a whole slew of them stockpiled at the airfield.
Whispering wires?
You know, those electric hound dogs that can find anyone. We'll use them to find our girl.
Oh, you're talking like high-tech espionage stuff. Nice. Only problem is they're on a military airfield. It's not gonna be exactly easy for us to sneak in there.
You'll be the one to sneak it. If the Brays see my face, we might get caught up reminiscing, so just keep me on speaker and I'll give you directions.
Are you telling me you used to be in the army?
I'm not telling you anything, just that we all get our start somewhere.
All right. I can't see this going wrong.
Hadi bakalım askeri üsse gireceğiz. Abi inşallah F P S problem çıkarmaz. İnşallah F P S problem çıkarmaz diyorum.
E-Man, you there?
Hemen bir araç dızlıyorum abi.
Huh? Yeah, yeah, um, I'll just be catching a few Z's while you drive, so wake me up when you need me.
Dızlayabilirsek tabii. Kanka bir duracağım mı inşallah? Heh. Araç çalma konusunda oyun özürlü biraz biliyorsunuz. Ordu üstüne gidiyoruz hocam. Askeri üs baskını. Umarım evet efendim. Valla F P S problem çıkarmaz tek temennim o şu an. Sıkıntı bir görev gibi gözüküyor ama yani zırhım var, koşacağım. Zırhım var değil mi? Var var var. yedi tane zırhımız var. Koşacağım abi direkt. Gireceğim içeri. Çünkü ilk oynadığımda, e, bilmiyordum oyunu çok fazla. Aslında çok fazla bilmiyorum dersem de yalan söylemiş olurum. Kitabına göre oynamaya çalışıyordum. Tamam mı? Ama kendi bildiğim şekilde burada çıkamayacağız buradan. Ha. Yani sürekli adamlarla çatışayım falan yapıyordum. Yok ya, Vegas'ın özü hedefe koşmak üzerine kurulu.
I'm at the base. Do you have a security code for me or something?
Yani şurada çatışmanın çünkü mesela şuradaki
I need a diversion.
Whoa.
şu adamı öldürmenin hiçbir manası yok.
Whoa, whoa, whoa. What's all that noise?
Eline geçen bir şey de olmuyor.
It's the army. They're kind of pissed that I'm here.
O yüzden depar atacağız direkt
I'm in. Where's the tech?
Uh, somewhere in the back.
hedefe. Bu arada izleme aygıtı alıyoruz yazdığı gibi. Bunu alacağız. Sonra bir tane araç, bir nevi yarı tank mı alacağız? Tank benzeri. Oyunda zaten tank diye bir şey yok. Tank benzeri araç alacağız. Kaçacağız abi buradan. Yani baksana çatışmanın hiçbir manası yok.
All right, hot spot's over.
Bunun polis kovalaması uzundu ama.
Negative. You got a lot more army guys closing in on your position.
Öyle hatırlıyorum. Bu arada dediğim gibi F P S düşüşleri için lütfen kusura bakmayın.
You might want to grab some wheels.
Benlik gerçekten bir şey yok. Oyun bayağı görevden göreve F P S düşürüyor.
Thanks for coming to get me. So what's next?
Next, I'm gonna go back to that nap you interrupted. You just wait for my call.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. yedinci bölüm bitti. Vegas sekizinci bölümle maceraya kaldığı yerden Karen'ı kurtaracağımız kısımla devam edecek. O zamana kadar hepiniz kime emanetsiniz? Yüce Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.